Kuruluş Osman'ın yüz seksen yedinci bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Osman Bey ve Bala Hatun kızlarının kim olduğunu ne zaman öğrenecekler? Kadroya dahil olacak yeni oyuncular. Sofya'nın sonu. Cerguday Bey'in vedası. Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz seksen yedinci bölümü merakla beklenilmekte. yüz seksen yedinci bölüm Ramazan bayramından dolayı bir hafta ertelenecek ve dokuz Nisan Çarşamba günü seyirci karşısına çıkacaktır. yüz seksen altıncı bölümün son sahnesinde Osman Bey çoğu düşmanlarını öldürmeyi başarmış ve kadrodan önemli vedalar yaşanılmıştı. Yeni bölümde de bu vedaların yerini doldurmak için kadroya yeni karakterler dahil edileceklerdir. Çoğu izleyici yeni bölümde Osman Bey ve Bala Hatun'un kızları Halime'nin kim olduğunu öğrenip öğrenmeyeceklerini oldukça merak etmektedirler. Bu senaryo çok fazla uzun sürdü ve çok fazla uzun sürdüğünden dolayı seyirci kaybına neden oldu. Tahminlerimize göre yeni bölümde kesinlikle Bala Hatun ve Osman Bey kızlarının kim olduğunu öğreneceklerdir. Ve bu senaryo da tamamen bitecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde kadroya üç yeni oyuncu dahil edildi. Kadroya başarılı oyuncu Tayanç Ayaydın, Sinan Tuzcu ve Şahin Çelik dahil oldular. Ve tahminlerimize göre kadroya dahil olan oyuncular Bizans komutanı, Bizans tekfuru ve Moğol komutanı karakterlerine hayat vereceklerdir. Önümüzdeki bölümlerde de dizideki aksiyon sahnelerini artırmak için kadroya yeni yeni karakterlerin de dahil edileceklerini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde de Sofya'nın ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Sofya ile birlikte Begüm Hatun'un da ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. yüz seksen altıncı bölümün son sahnesinde Sofya, Esenbike ve Esenbike'nin oğlu Sargun'u öldürmüştü ve bunu Osman Bey'in üzerine atacaklardır. Olcay Tuhan da Osman Bey'in kızını ve torununu öldürdüğünü düşünecektir. Lakin Begüm Hatun Sofya'nın onları öldürdüğünü görmüştü. Yüksek ihtimalle Osman Bey'in Olcay Tuhan'dan kurtulması için Begüm Hatun'un oldukça etkileri olacaktır.
Bundan ötürü Osman Bey'in Begüm Hatun'un hayatını affedeceğini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın bu sezonunun son sezon olup olmayacağı da merak konusu. Yapılan açıklamalara göre Kuruluş Osman'ın bu sezonu yüz doksan dördüncü bölümde bitecektir. Fakat dizinin devamı niteliğinde de yedinci sezonda seyirci karşısına çıkacaktır. Önümüzdeki bölümlerde kadrodan Osman Bey'in yakın beylerinden bazıları da veda edeceklerdir. Bizim tahminlerimize göre çok yakın zaman içinde Cergutay Bey karakteri ölerek kadroya veda edecektir. Cergutay Bey dışında da Osman Bey'in bazı yakın adamlarından bazılarının da ölerek kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın bu sezonun sonunda da Osman Bey Bursa'yı kuşatacaktır. Fakat merakla beklenilen Bursa fethinin de bu sezon içinde yaşanacağını düşünmemekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çok yakın zaman içinde kadroya önemli bir beylik dahil edilecektir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz seksen yedinci bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Osman Bey ve Bala Hatun kızlarının kim olduğunu ne zaman öğrenecekler? Kadroya dahil olacak yeni oyuncular. Sofya'nın sonu. Cergutay Bey'in vedası. Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz seksen yedinci bölümü merakla beklenilmekte. yüz seksen yedinci bölüm Ramazan bayramından dolayı bir hafta ertelenecek ve dokuz Nisan Çarşamba günü seyirci karşısına çıkacaktır. yüz seksen altıncı bölümün son sahnesinde Osman Bey çoğu düşmanlarını öldürmeyi başarmış ve kadrodan önemli vedalar yaşanılmıştı. Yeni bölümde de bu vedaların yerini doldurmak için kadroya yeni karakterler dahil edileceklerdir. Çoğu izleyici yeni bölümde Osman Bey ve Bala Hatun'un kızları Halime'nin kim olduğunu öğrenip öğrenmeyeceklerini oldukça merak etmektedirler. Bu senaryo çok fazla uzun sürdü ve çok fazla uzun sürdüğünden dolayı seyirci kaybına neden oldu. Tahminlerimize göre yeni bölümde kesinlikle Bala Hatun ve Osman Bey kızlarının kim olduğunu öğreneceklerdir. Ve bu senaryo da tamamen bitecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde kadroya üç yeni oyuncu dahil edildi. Kadroya başarılı oyuncu Tayanç Ayaydın, Sinan Tuzcu ve Şahin Çelik dahil oldular. Ve tahminlerimize göre kadroya dahil olan oyuncular Bizans komutanı, Bizans tekfuru ve Moğol komutanı karakterlerine hayat vereceklerdir.
Önümüzdeki bölümlerde de dizideki aksiyon sahnelerini artırmak için kadroya yeni yeni karakterlerin de dahil edileceklerini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde de Sofya'nın ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Sofya ile birlikte Begüm Hatun'un da ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. yüz seksen altıncı bölümün son sahnesinde Sofya, Esenbike ve Esenbike'nin oğlu Sargın'ı öldürmüştü ve bunu Osman Bey'in üzerine atacaklardır. Olcay Duhan da Osman Bey'in kızını ve torununu öldürdüğünü düşünecektir. Lakin Begüm Hatun Sofya'nın onları öldürdüğünü görmüştü. Yüksek ihtimalle Osman Bey'in Olcay Duhan'dan kurtulması için Begüm Hatun'un oldukça etkileri olacaktır. Bundan ötürü Osman Bey'in Begüm Hatun'un hayatını affedeceğini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın bu sezonunun son sezon olup olmayacağı da merak konusu. Yapılan açıklamalara göre Kuruluş Osman'ın bu sezonu yüz doksan dördüncü bölümde bitecektir. Fakat dizinin devamı niteliğinde de yedinci sezonda seyirci karşısına çıkacaktır. Önümüzdeki bölümlerde kadrodan Osman Bey'in yakın beylerinden bazıları da veda edeceklerdir. Bizim tahminlerimize göre çok yakın zaman içinde Cergutay Bey karakteri ölerek kadroya veda edecektir. Cergutay Bey dışında da Osman Bey'in bazı yakın adamlarında bazılarının da ölerek kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın bu sezonun sonunda da Osman Bey Bursa'yı kuşatacaktır. Fakat merakla beklenilen Bursa fethinin de bu sezon içinde yaşanacağını düşünmemekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çok yakın zaman içinde kadroya önemli bir beylik dahil edilecektir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.